Hepinize merhaba dostlarım, ben Hüseyn ve bugün sizlerle birlikte Stardew'in yeni bölümünü çekiyorum. Bu bölüm içerisinde yıldız meyvesi ve karnabahar bitkisinden bir sürü ekmeği başardık. Arkamda da görüyorsunuz zaten ektiğimiz kısımları. Ayrıca yıldız meyvesi şaraplarımız da oluştu fakat onları iridium kaliteye çıkarmak için biraz zaman gerekiyor. Tabii bunun yanı sıra bir sürü yeni eşya da yaptım. Mini Anvil ve sonunda Heavy Furnace'dan bir sürü yaptım ve Mini Anvil gerçekten çok önemliydi. Neyse, hadi videoya geçelim. Dostlarım, gün başlar başlamaz hemen dışarı çıkıp kentle tanışıyoruz ve öğreniyoruz ki kendisi Jody'nin eşiymiş. Kendisi oyunun ikinci yılında ekleniyor. Daha sonra ilkbahar mevsimine geçtiğimiz için etrafı açmamız gerekiyor. Ancak açmazdan hemen önce merdiven makinelerimizi toplamayı, balıklarımızı almayı ve geceden ısıttığımız iridiumları toplamayı da unutmuyoruz dostlarım. Daha sonrasında artık e, ilkbahara geçtiğimiz için çok fazla ekilebilecek yerimiz mevcut. Neredeyse bin adet yere sahibiz. Bu yüzden etrafı biraz ona uygun düzenlememiz gerekiyor ve yerleri açmamız gerekiyor. Tabii ben sayarken bir hata yaptığımdan dolayı beşlik sulama koymam gerekecek buraya ama şu anlık bir sıkıntı yok. Ve daha sonra kendime biraz yağ makinesi de yaptım. Çünkü artık domuzlar da bize ürün kazandırmaya başlayacaktır. Sabah olur olmaz e, bütün açtığım yerlerin hepsi sulandı. Kendim sulamadım çünkü çok fazla zaman kaybedecektik. Daha sonrasında markete Pierre'in yanına geldim ve buradan totalde bin adet karnabahar ve bin adet de gübre almayı unutmadım. Bunların hepsi işimize yarayacaktır. Ve daha sonrasında Zencefil Adası'na doğru bir gelmem gerekti. Çünkü buradaki sulamaların kaç tane olduğunu bilmiyordum ve bunu hatırlamadığım için gelip bir saymam gerekti ve totalde üç yüz yirmi adet ekilebilir yere sahipmişiz. Bu da burası da bizim yıldız meyvesi için kullanacağımız bölge bildiğiniz üzere. Ee, onları saydıktan hemen sonra geri döndüm ve sabahtan akşama kadar her yeri ektim. Ee, boş kalmış yerleri suladım. Tabi, tabii hepsini yetiştiremedim. O yüzden bazıları sabaha kalmış zorunda kaldım. Kalkar kalkmaz tabii üç gün geçtiği için artık aradan bu kadar şey yaparken tekrardan e, Jade'leri toplayabildim. Ve Zencefil Adası'na geri döndüm. Zencefil Adası'na geri döndükten sebebim şuydu ki etrafta bir sürü şey, yeni şey oluşmuş ve bunları almam gerekiyordu. O yüzden geri dönüp bunları toplayayım dedim. Daha sonrasında bunları toplarken e, bildiğiniz gibi bizim slime öldürme görevimiz de var. Neredeyse bin adet. Hadi onları da yapayım dedim. Ve onları yapmak için slime öldürmemiz gerekiyor. Ve slime şu an hazır gelmişken şeyden öldürmek çok daha mantıklı diye düşündüm ve biraz orada madene gittim ve daha sonra akşam olunca da oradan çıktım. Tabii bir sürü yeni ödül kazandık ama çok da değerli bir şey kazanamadık maalesef. Bu yolcunun sonunda sadece bir tane yağ makinesi yapabildim. Ve uyuduktan hemen sonra üçüncü gün bildiğiniz gibi yağmur yağdığı için bize ne oldu efendim? Joja Mart açıldı. Joja Mart açılır açılmaz bir s-, şeye geldim. Greenhouse'a geldim ve buradaki, e, eski meyvelerimizi topladım. Çünkü hepsi büyümüştü. Hepsini dönüştürdüm ve totalde on adet veya on üç adet olması gerekiyor totalde. E, en son saydığım kadarıyla.
on üç adet, e, eski meyve tohumu üretmeyi başardım. Tabii ben yaparken yanlış hesaplamışım. Bize beş tane eski meyve lazımmış altın ya da Void Salmon gerekiyormuş. Bende de evde Void Salmon olduğu için evdeki Void Salmon aldım ve buraya koydum. Böylelikle artık, e, terk edilmiş Joja Mart görevini de tamamlamayı başardık. Bu görevle birlikte artık Joja Mart bir, e, sinema salonuna dönüşmeyi başardı. Tabii sinema salonuna dönüştü dedim ama hiç gitmedim yani. Daha, e, video içerisinde yok yani. Buna ileride geçeceğiz. Ve hani biraz daha şu slime görevini yapayım derken bir tane Ice Rod bulmaya başardım. Ki Ice Rod her dört saniyede bir rakibi üç saniye boyunca stunlayan bir buz gönderiyor. Ve, e, bu çok kullanışlı gerçekten. Çünkü en önemli olan kısımlardan birisi bu, her dört saniyede bir üç saniyelik stun atabilmesi. Böylece rakipleri sonsuza kadar, e, buz içerisinde hapsedebiliyorsunuz neredeyse. Daha sonra etrafta biraz dolaştım. Bütün slime'ları falan öldürdüm. Dişi buldum en önemlisi. E, biraz geç söylüyorum biliyorum ama dişi, dişi buldum yani en sonunda. Ve yıldız meyvesi şaraplarımızdan totalde dört yüz otuz dört bin para değerinde ödül kazandık. Daha sonraki gün yağmur yağıyordu. O yüzden efsanevi balığı yakalamak için yola çıktım. Çünkü efsanevi balık şu an balık farmımıza çok güzel olur. Ve biraz zorlayıcı olsa da ikinci ya üçüncü tutuşumda gelmeyi başardı sonunda. Saat üçe kadar uğraşmışım gibi duruyor ama biraz eve döndüm, evden geldim falan. Onlar da zaman alıyor yani. Efsanevi balık evet çok zorlayıcı ama bazen böyle iyi huylu da olabiliyor. Bazen Glacier gibi aşırı agresif de olabiliyor. Ama, e, tek kendisinin değeri on bir bin altın yakaladığınız halinde. Eğer iridium yakalarsanız on beş bin ediyor. Ki Rose'da çok para ediyor gerçekten. Yani biz sadece balıktan bir sürü para kazanabiliriz bu şekilde. Kendisine altın yem de verdikten sonra artık iki kat daha fazla ürün çıkarmaya başlayacak ki bu da neredeyse domuzlarla yarışacak seviyede para kazanmamız demek oluyor. Tabii dişi buldum ama çok bahsetmemiştim dediğim gibi. Bu dişi kendimize mini anvil yapmak için kullandık efendim. Böylelikle artık bütün eşyalarımızı güçlendirebileceğiz. Daha sonrasında bir Skull Cavern macerasına başladım. Bir sürü jade biriktirmiştim birkaç gün içerisinde. Onları harcayayım dedim. Neredeyse yüz yetmiş ikinci kadar, kadar çok kolay bir şekilde indim. Hem de şu buz, e, efekti sağ olsun. Gerçekten o kadar rahatlatıyor ki insanım. Hani canım azmış gibi duruyor ama bu benim genelde çok umursamaz takılmamdan dolayı oluşan bir şey arkadaşlar. Yani, e, canım aslında o kadar, e, hızlı bir şekilde yok olmuyor. Sadece ben biraz umursamaz birisiyim. O yüzden hiç takmadan oynuyorum yani artık şu noktada. E, Triple Shot Espresso'dur, e, yılan yemeğidir falan, bunlar aşırı değerli olduğu için ve aşırı, e, değerden kastım bize çok şey kazandırdığı için neredeyse yüz seksen altıncı kata kadar hiçbir şey olmamış gibi çıkmaya başardım. Ve şu Serpent'ı havada durdurmak çok güzel bir şey. <laughs> İyi ki bu, e, şey çıkmış bize, e, yan kullandığımız zımbırtı. Hatta bu krebleri falan da yakalayabiliyor bu çok ilginç bir şekilde. Yani nasıl oluyor bilmiyorum ama yakalayabiliyor gerçekten.
Ee, burada çok anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Sadece aşağılara doğru çok rahat bir şekilde, gerçekten inanılmaz rahat bir şekilde indim. Ve zaten hız istatiğimiz var. Ve size söylemiştim, oyunda hız gerçekten en önemli istatistiklerden birisi. En az şans kadar değerli bir istatistik gerçekten hız. Ee, yani yeterince hızlıysanız her şeyden kaçabilirsiniz. Ee, bundan günün sonunda yirmi iki elmas, on zümrüt, on bir şeydir, aquamarindir falan inanılmaz fazla şey topladım ve günü de orada bitirdim. Daha sonraki gün slime hatch'e bir tane kırmızı slime yumurtası koydum. Bu ileride bizde şu an kadın var. Bir tane de erkek slime yapmaya başarırsak slime farm yapmamızı sağlayacaktır. Ayrıca zaten e, bu bölümün sonunda slime yüzüğünü de elde etmeye başardım. Slime yüzüğü için bin tane slime öldürmeniz gerekiyor bildiğiniz gibi ve bin tane slime öldürdüğüm için de slime yüzüğünü elde ettim ve onu iridium yüzükle birleştirip kendime e, en iyi yüzük kombinasyonunu yaptım. Bir tane ruby yüzüğü ve bir tane slime yüzüğü yaptım ki oyun içerisinde bana soracak olursanız en iyi yüzük kombinasyonu bu iki kombinasyon. Daha sonrasında tabii biraz fazla kö-, e, heavy furnace yapmışım. E, ama bütün fırınlarımızı heavy furnace'da değiştirmeye başardım ki bu da ileride maden üretimimizi çok kolaylaştıracak gerçekten. Ee, bu bölüm biraz daha kısa olacak arkadaşlar. Çünkü bu bölüm içerisinde evet bir sürü bir şey yaptım ama, e, çok anlatacak bir şey yok, e, genel olarak. Diğer bölüme mega bir bölüm yapmayı düşünüyorum. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım zevk almışsınızdır, umarım beğenmişsinizdir. Gelecek bölümü çok daha uzun yapmayı düşünüyorum ve gelecek bölüm içerisinde festivallere vesaire de katılmayı düşünüyorum. Bu bölüm sadece biraz beklemek ve biraz maden yapmakla geçiyor. Çünkü yani genel olarak şu noktada yapabileceğimiz tek şey bunlar. E, yeni festivallere kadar. Her neyse dostlarım, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.